Yo, so I got some soda, some chips, and ooh, salsa, I think.
It's whatever, bro.
All right, no salsa. Here come the finger roll.
Nice.
Catch. All right, let's get it started.
Pass them sticks over here.
Yo, man, in college, we used to play for Gatorades.
Oh, we used to play for meal swipes.
Oh, man, I miss those days.
Miss it. You only went for one season.
Oh, my God, please keep reminding me, Mr. 4 Seasons of college basketball.
That's right, 4 years. Okay, the only difference is when it was time to leave, I was ready to go.
Yeah, I mean, I guess I just felt like I left something behind, you know? Like we still had more to do.
Nah, that's just hindsight.
I don't know about that.
Look, man, the best thing you can do is make the most of the present. The past, it only feeds the future.
You're right about that.
Hey, 4 years of college, degree. Boy is smart.
Whatever, man. All right, pass the remote. Let's get it started.
Wait, wait. Check out the rest of this Bulls game. You see how they everywhere? Look at them. That's how we got to be.
Dang, man, it's like they're suffocating the court.
Exactly.
Yo, we got to find out how to do that.
Mm-hmm.
How to put that squeeze on them.
That fresh squeeze?
That fresh squeeze orange juice?
That fresh squeeze orange juice?
That fresh squeeze orange juice?
Orange juice? <laughs> Boy, you clowning.
<laughs> Yo, when we score, man, orange juice, we got to do something like this.
Yeah. Yeah.
Like, bop,
Okay. Mm-hmm.
bop, bop, bop.
Yeah. Squeeze the juice. Yeah.
Yeah, man, that's when we put the squeeze on them. Put the squeeze, come down the court, little alley-oop, and
<laughs> Yo, Prez, they gonna flip when they see us do this. Juice!
woo!
Orange juice!
Fresh squeeze!
Uzun bir süreden sonra merhaba değerli basketbol severler. My Career'ın yeni bölümüyle karşınızdayım ama takımı değiştirdim. Diğer My Career karakterimi biraz geliştirmek zorunda kaldım ve hikayede ilerledi ama hiçbir ara sahneyi izlemedim kendime de spoiler vermemek için. Artık Los Angeles Lakers oyuncusuyum. Yeni bir kariyer açtım. Aynı özelliklerde aynı karakter. İkinci sıradan Lakers tarafından draft edildi. Hikayeye kaldığımız yerden bu karakterle Lakers'la devam edeceğiz.
Uh-huh.
There he is. Am I early or you a little late?
It's called a little bit of both.
How you feeling? You a little sore? Maybe a little sore from last night's game?
Nah, I'm actually feeling great. Why, what's up?
Mano y mano.
Ah, I see you. You trying to lose while nobody's around to see it.
Mm-hmm. Now, I just want to see how good this lockdown defense really is.
All right, loser buys dinner for a week.
No, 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 no.
What's up?
College rules.
Oyundaki ikilimiz olan Justice Young'la birebir maç atacağız şimdi. Hall of Fame zorluğunda birebir de geçmek gerçekten çok zor. Zaten boş şutlar bile adam akıllı girmiyor ama elimden geleni yapacağım. Justice Young geride kaldı, smacı bastım.
Lan var ya, uzadı ve yenildim ama yine de Doing Work bonusu aldım.
All right, let me go make a phone call to Bruce and I'll have him send you those Gatorades.
Wait, Bruce? Bruce ain't lose the bet. You did.
Bruce handles all my business. You know that, right?
All right, touche.
Year supply, right?
Touche, a year.
Okay.
All right.
Sonda ne dedikleri hakkında hiçbir fikrim yok. Yani tuşa yeah man. Hem yukarıdaki barı doldurup upgrade hakkı kazanmak için hem de artı bir özellik almak için kişisel antrenman yapıyorum. Birazdan maça geçeceğim. En kolay gold alınan antrenman bence bu arkadaşlar. Left stick'le yapıyoruz, yani sol stick'le, hatta artı bir hustle aldım bakın.
This here, mine. This here, mine. That's it right there. This here, mine. This here.
What are you doing?
I'm working on my signature dance. Everybody got signature dance when they get hot.
Okay. Y'all work that out.
Young.
I got practice.
Baby, come on, sit.
Yo, Denver, just let it flow, man.
Mm-mm.
Like whatever happens spontaneously on the court, let that be it.
Man, I'm gonna be ready for mine. Watch, Prez. When coach calls me out there, I'm gonna have my shot down. I'm gonna have my dance down.
All right, let's see it. Let's see it.
Everybody gonna, you go, Because this right here, this is me pointing like this here, mine. Ready? This here, mine. This here, mine. Everybody gonna do it. This here, mine. Where the rap is at? This here, mine. I'm gonna call Drake. Someone get Drake on the phone. This here, mine. Hey, that's right there. That's the one. That's the one you shoot it.
Uzun aradan sonra hepinize merhaba değerli basketbol severler. Bankers Life Fieldhouse'da, yani Indiana Pacers'ın evinde Los Angeles Lakers'ın genç ekibiyle birlikte birazdan maça çıkacağız. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. David Aldridge ekranlara geliyor ama bunu geçiyorum ben genelde. Evet, ilk beşler şu anda D'Angelo Russel, Jordan Clarkson ikilisiyle başlıyoruz. Ben daha yedekteyim. Ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap suya bir kap yemek koymayı unutmayın. Lan nasıl özlemişim ya. 16'ya 4. Oo. Gerçekte olduğu gibi bu oyunda da bir beklentim yok Lakers'tan. O yüzden 21'e 4 yeniliyor olmamız bana garip gelmiyor. Justice Young köşeden üçlüyü buldu ve Orange Juice çalışmaya başladı. Sanırım 3 asist yapmam gerekiyor tamamen aktif olması için. 25'e 7 iken kenara geldim. O Jeff Teague'le eşleşeceğim. Güzel, 36'ya 19. Sanırım Paul George ya da Al Jefferson ya da Jeff Teague yardırmıştır. Jeff Teague bir anlık geride kaldı. Julius Randle. Gerçekte olsa kullanmıştı o şutu. Brandon Ingram. Çok güzel kadromuz var ya. Çok genç. Umarım bir sakatlık yaşamayız. Yani gerçek hayatta beklentilerin üstünde çıktık. Ki bir beklentimiz yokken Randle basket faul.
Bir düşünüyorum, Orlando ile bir nevi aynı sayılırız yani. Orada Ibaka falan vardı da burada da Randle var. Aynı şekilde devam edeceğiz. Ingram, ooo çok güzel pas Ingram. Faul oldu orada. Asist de aldım. Randle'a faul yapıldı. Bir nevi basket faul oldu diyebilirim ama o pas. <laughs> Oğlum ne kadar özlediğimi gerçekten tahmin bile edemezsiniz. Şu kayıt cihazını doğum günümde hediye ettikleri o kadar iyi oldu ki. Randle içeriye bir poster denemesi bekliyordum Randle'dan ama sayıyı buldu. 11'e 3'lük bir seri yakalamışız 1,5 dakikada. Jeff Teague 10 sayı atmış, 8'i orta mesafeden. Randle içeriye devrilirse çok güzel olacaktı derken önüm bomboş kaldı ve smaçladım. Şeyi soranlar olacaktır şu anda overall'ın kaç diye. Bunun da 80'lerde arkadaşlar. Justice Young orta mesafede boş kaldı. Atışı isabetli. Altımızda o turuncu şeylerin çıkma nedenini videonun başında göreceksinizdir. Orange Juice diye bir şey getirmişler bu sene oyuna. Eğer aynı adama yani Justice Young'a arda arda 3 asist falan yapabilirsem onu da kontrol edebiliyorum diye biliyorum. İlerleyen zamanlarda görürüz zaten. Çok hızlı çıktım orada. Kimse durduramadı beni ve Orange Juice bir kere daha çalıştı sanırım. Bir asist kaldı onun çalışmasına. Aaron Brooks üçlüyü gönderdi. Al Jefferson tiplemeye çalıştı ama Larry Nance Jr. rebound alan isim. Luol Deng takımın abisi şu anda bir adım geriye aldı. Üçlüyü gönderdi, atışı isabetli Luol Deng'in, farkı da 6'ya indirdik. Yarının son hücumunda bir set oynayalım. Bakalım Luke Walton'ın setleri nasılmış? Luol Deng, ooo çok güzel pas indirdi Larry Nance Jr.'a. Çok güzel bir setti lan bu. Indiana'nın sahasında Lakers için Eli Muze Verdiler isimli şarkı çalıyor. Bir üçlük deneyeyim dedim. Üçlüğün full bu arada. Atışım isabetli değil ama iyi tipledi. Aaron Brooks. Oo, beklemiyordum böyle bir hamle. Aaron Brooks git buradan. Justice Young. Hadi bu hücumda sayı bulalım. Evet, yine tıkandı hücum şu anda, şaşırmadım. O bloktan sonra güzel bir üçlük atabilirim. O iki tane temas vardı orada. Atışım isabetli değil. Son çeyreğe girerken 64-77 gerideyiz. Peki o zaman. Yenildik sanırım. 728 VC geldi bu maçtan. Evet, yenildik. Spikerleri dinledim şu anda.
You're showing me something which I like, so keep it up. How you doing?
Hey, what's up?
<laughs>
Man, dude. Just horrible. Horrible out there.
Got to pick it up back at practice, man.
Call that team? We ain't look like a team today.
Hey, Mom.
How you feeling? Do you still get jet lag?
Yep, I don't know if it ever really goes away, but I usually find that sleeping helps.
Oh, okay. I can send you some sleepy time tea if you need it.
Yeah, that would be great, actually.
Okay, I'll do that. You need your rest. Tell that coach that you need more minutes, too.
<laughs> I tell him every day.
He doesn't want to listen?
Well, I gotta earn them.
<sighs> You are your father's son.
<laughs>
Well, keep working hard. You'll get 'em.
All right. Thanks, Mom. Love you.
Bye, Prez.
Bye.
All right, Prez, time to talk shoes. As a top draft pick with a great nickname, the sky is the limit. Now, these companies believe in you and what you can be in the league. So picture this. Nike wants to bring you on the team right away with a cash deal. We're talking regular check and bonuses based on your performance. So they're going to put you in a Nike team shoe to start. But if you continue to dominate, like I know you will, we're talking signature shoe. Nike's going to look real good on you. And right next door is Brand Jordan, Team MJ. Sounds pretty good, right? They want to start you out with a cash deal and put you in a team-themed shoe. And if you continue to rise, if your star gets higher, they want to graduate you from a custom colorway all the way to your customized signature shoe and all the perks that go with it. But what they really want is for you to be the face of the brand. You and the power and prestige of Jordan, the GOAT himself, riding side by side off into the sunset. I mean, come on. Jordan? Are you kidding me? They look awesome. Check this out. Under Armour is counting on you joining them. They want to start you off with a cash deal with a lot of room for bonuses. And they also want to set you up with your very own custom colorway. They're going to make you like the face of the brand. I think this is the perfect opportunity to segue us into your own signature shoe. I mean, Under Armour came to play. Did we come to play? I came to play. I know you came to play. And last, but certainly not least, Adidas. And they want to run with the presidential theme. I mean, they're talking billboards, cash deal, and they want to make you a custom colorway Adidas shoe featuring the colors of the American flag. And get this, they want a custom billboard with the presidential theme. And we're talking commercials, ads, signature shoes. I mean, I think Adidas is the place to go if we want to run with the presidential theme. I'm in. Are you?
So it's up to you. I mean, I know it's a lot to think about, but you're in a pretty good position right here.
Look, I don't know, Bruce. I feel like this is harder than picking a college, you know? Like, way harder. I need a spreadsheet to remember all that stuff.
Yeah, it's a lot. It's a lot. But personally, you can't lose, right? You're in a win-win situation. So it's wherever you feel the most comfortable, and not just on your feet, but as a business partner. So take your time, kick back, relax, think about it, and I just need an answer in about 5 minutes.
Burada bile bile durduruyorum arkadaşlar. Sizce hangi şirketi seçmeliyim? Nike mı, Adidas mı, Jordan mı yoksa Under Armour mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Elimden geldiğince her gün MyCAREER atmaya çalışacağım. <coughs> Ölüyordum. Yayında da söylemiştim artık hani şu kadar beğenin yeni bölüm gelecek değil, internetim hızlı olduğu için dediğim gibi elimden geldiğince her gün yeni bölüm atmaya çalışacağım. Ama sizin beğenileriniz ve videoya attığınız yorumlar beni gerçekten çok motive ediyor arkadaşlar. O yüzden beğen butonuna <coughs> ne oluyor oğlum? <laughs> Beğen butonuna smaç basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümler için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Merhaba değerli basketbol severler. Uzun süredir sizlerden NBA formalarını nereden bulabilirim, şu oyuncunun formasını nereden bulabilirim, nasıl satın alabilirim tarzında bir sürü mesaj alıyordum. Geçtiğimiz günlerde bu işlerle ilgilenen bir Instagram hesabı buldum ve onlarla karşılıklı bir anlaşma yaptık. Şu anda onların hesabını sizlere tanıtacağım. Gördüğünüz gibi kullanıcı isimlerini görüyorsunuz ki açıklamada linkini görebilirsiniz. NSJ_NBA NFL isimli bir kullanıcı, girip oradan istediğinize bakabilirsiniz ve ücretsiz kargo ile direkt WhatsApp üzerinden haberleşerek istediğinizi söyleyerek satın alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatları uygun, ürünler orijinal ve kesinlikle direkt hızlı kargolanıyor diye biliyorum ki zaten ekranda da görüyorsunuzdur, şu anda satın alan insanlar hizmetten memnun kaldığını söylüyorlar. Bayağı bir forma var. Beni şaşırttı açıkçası, böyle klasik formalardan ziyade, klasik dediğim bilindik formalardan ziyade eski ve retro formalar falan da var. Yeni formalar da var Kevin Durant'ın falan. İstediğiniz formayı girip bakıp alabilirsiniz. Sayfayı takip etmeyi unutmayın çünkü ilerleyen günlerde eğer anlaşabilirsek, devam edersek yani bir tişört ya da forma çekilişimiz olacak arkadaşlar. O yüzden sayfalarını takip edip bir ürünlere bakmayı ve benden selam göndermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.